Herkese merhaba, ben Betül. Bugün sizlerle beraber lazer öncesi neler yapmalıyız onlara bakacağız. Şimdi şu oturduğum şey biraz sallanırken ses çıkartıyor. Arada böyle ıı diye ses gelirse bilin ki koltuktan, sandalyeden nasıl lazer yapıldığını görün. Atış atıyor, buz lazerin nasıl bir şey olduğunu. Bir başlığı var. Önce cildinize bir jel sürüyor, soğuk bir jel. O jelin üstüne ım, aleti geçiyor böyle böyle ütü yapar gibi düşünün. Başlığı ince küçük. Hiçbir şekilde cildiniz yanmıyor, acımıyor, acı çekmiyorsunuz. Bu alet böyle gidiyor geliyor, yani kızın kız yapıyor böyle böyle ütülüyor. Yani bildiğiniz ütülemeye benziyor. Yani ütü gibi düşünün. Vücudunuzu ütülüyor. Güzel bence yani. Böyle herhangi bir acı, ağrı, yanma hissiyatı hiçbir şekilde yaşamadım. Kıza bir de dedim ki işte benim YouTube kanalım var, video koyabilir miyim, video çekebilir miyim? Kız ekstra uğraştı, özendi, dur nasıl çekelim, şöyle mi yapalım falan. <laughs> Ben çıkmayacağım deme falan diyor. Kız çok tatlı bir kız. O şekilde bana da çok yardımcı oldu. Gittiğiniz yerde çok önemli bu arada. Umarım güzel yerde güzel insanlarla karşılaşırsınız. Evet, öncelikle yeni lazere başladım. Sadece ilk seansıma gittim ve gitmeden önce, ilk seansa gitmeden önce neler yapılmalı ondan bahsedeceğim sizlere. Şimdi şöyle, lazerden lazere değişiyor diye biliyorum. Yani lazercinin söylediği bu şekilde. Lazer yapan kızın söylediği bu şekilde. Benimki diyot lazer, yani buz lazer. Bu lazer çeşitleri değişiyor. Buz lazerde önce jiletle almanız gerekiyor kıllarınızı, tüylerinizi. Onun için ben şöyle ve şöyle bir jilet aldım. Bu jilettenin, bu jilettenin tek bu şekilde satılıyordu. Bu da böyle dört başlığıyla beraber satılıyordu. Bununla bu aynı hemen hemen. Bu da üç başlıklı, bu da üç başlıklı. İlk defa hayatımda jilet yaptım. Mecbur yapman gerekiyor dedi. İlk seansa girmeden önce jiletlemeniz gerekiyor. Onun için mecbur jiletledim. Önce ben tabii direkt bununla jiletlemeye kalkıştım ve yani şu bileğimin şu kısmı bayağı bir kabardı. Cildim hassas olduğu için. Sonrasında şöyle bir şey aldım. Bu tıraş jeli olarak geçiyor. Lavantalı. Bununla yaptığınız zaman cildiniz kabarmıyor. Yani benim cildim bununla yaptığım zaman kabarmadı. Bu şöyle bir şey. Normalde jel oluyor. Lila bir renk jel gösteriyorum. Şöyle jel. Sonra bu köpük gibi oluyor. Bunu işte mesela şu kolumda göstereyim.
Mesela kolunuz ya. Şöyle sürüyorsunuz bunu. Bildiğiniz köpük gibi oluyor. Hani erkekler tıraş eder ya yüzlerini. Onun gibi düşünün. Bu şekilde vücudunuzu, kılınızı alacağınız yeri, tüylerinizi alacağınız yeri bununla bir güzel ovalıyorsunuz. <laughs> Yani böyle kaplıyor. Sonrasında jiletle alıyorsunuz. Böyle yaptığınız zaman kızarıklığı, hassası en aza indirgemiş oluyorsunuz ve çok daha kolay almanızı sağlıyor. O yüzden bunu çok çok beğendim. Bu gratiste satılıyor. Bunlar da internette satılıyor. Yine gratiste de olabilir. İnternette baktım, Trendyol'da daha uyguna geliyor. O yüzden Trendyol'dan aldım. Beklemeye zamanım yoktu. Bir an önce alıp yapmam gerekiyordu o yüzden. Üstüm köpük olacak. Şu kolumu bir silip hemen geliyorum. Yıkadım geldim. Dediğim gibi jel çok güzel. Hem kokusu hem yapısı hem de kullanım açısından bayağı faydalı bir şey. Bunu önerebilirim. Ee, şey varmış. Buna gerek kalmadan varmış değil, var. Onu da e, size göstermek isterdim ama onu gösteremem. O şöyle bir şey. Venüs diye geçiyor. Aynı bu şekilde tıraş bıçağı şeklinde ama başlıklarında bunun jel gibi, yani bundan olan jel kısmı var. Direkt bir bariyer. Ve suyun altına girdiğinde böyle tıraş ederken o jel akıyor. Bunu göstermek isterdim ama jeli akıp gittiği için gösteremiyorum size. Yani tıraş bıçağında jel başlıklar var ve sizin daha kolay almanızı ve ayrıca cildinizin hani kızarıklığını, hassasiyeti oluşmasını engelliyor. Daha kolay bir şekilde alıyorsunuz ve cildinizde herhangi bir reaksiyon göstermemiş oluyor. İsterseniz onu da alabilirsiniz. Onun fiyatı çok çok yüksek. Girmeden önce bir kere yapacağınız için öyle bir şey de olabilir. Bir de şöyle de bir şey var. Evet, çok pratik, çok daha pratik bir şekilde hemen sadece bir şeyle işinizi halletmiş oluyorsunuz. Çok beğendim. Ama yani fiyatı çok yüksek. Böyle bir şey alıp, yani bunlar gibi bir şey alıp üstüne böyle bir şey aldığınızda, yani ekstradan sadece bunu cildinize sürmüş oluyorsunuz. Hani biraz daha zahmetli bir süreç oluyor ama aynı kapıya çıkıyor. Yani fiyat açısından da bu daha uygun olduğu için bunu söylemek istedim. İsterseniz onu da tercih edebilirsiniz tabii. Tamamen size kalmış bir şey. O da gayet hoş ve güzel. Ee, bu tıraş işlemini de bir gün önceden yapmanız gerekiyor. Kesinlikle aynı gün yapmayın. Bir gün önceden yapın ki hani kıllar biraz olsun kökleri gözüksün, gelsin yani kıllarınız.
Ee, dikkat etmeniz gereken en önemli şey bu. Tıraş etmek ve bir gün önceden tıraş etmek. Yani ne iki gün ne o gün değil. Kesinlikle bir gün önceden tıraş ettiğiniz zaman her şey hallolmuş oluyor. Ve iyi bir şekilde tıraşı yapmış olmanız lazım. Sonrasında asla dedi. Asla kullanmıyorsun. Yani bunları artık kullanmıyorum. Bunun yerine makine aldım. Tıraş makinesi. Böyle bir şey değil de bu hani erkeklerin e, sakal bıyıklarını tıraş ederken böyle şarjlı oluyor. O şekilde bir tıraş makinesi. Hani hem saçı tıraş ettikleri makine gibi düşünün. O şekilde bir tıraş makinesi. Ondan aldım. Bundan sonraki süreçte onunla tıraş etmem gerekiyor. Sizin de aynı şekilde büyük ihtimal, yani siz yine gittiğiniz güzellik merkezine sorun. Bunu hastanede mi, güzellik merkezinde mi, nerede yaptırıyorsanız deyin hani en doğru bilgiyi genellikle onlar veriyor. Ama onlar bu kadar detaylı vermiyor. O yüzden hani onların bilgisinin üstüne artı ilave ek bilgi olsun istedim. Bir de insan hani ne yapacağını bilemiyor. Nasıl olacak falan. Değişik oluyor açıkçası. Erkek gibi hissettim. Normalde hep ağda yaptığım için hani sürekli ömrüm ağda bantlarıyla veya ısıtıp sir ağdayla geçtiği için jiletlemek erkeksi hissettiriyor ister istemez. Onun haricinde farklı, değişik, güzel, daha kısa süreli, acısız bir süreç. Tabii biraz beceremedim. Benim için acılı bir süreç oldu. Dizimi falan kestim, kanadı. Öyle şeyler olabiliyor. Dikkat edin, çok keskinler. Bayağı alıyorlar yani. O yüzden dikkatli yapmanızda çok büyük fayda var. Bir de hani aldığınızda göremiyorsunuz. Bunu sürünce hani bembeyaz olmuştu ya biraz önceki gibi. Hani nereye aldım alamadım. Hani or- oranın üstünden geçtim ama aldım mı alamadım mı? Tekrar oranın üstünden bir daha geçmeye kalkınca hani zaten üst deriyi de aldığı için jilet işlemi tekrar geçince kesebiliyor falan. O yüzden çok dikkatli olun. Kanıyor yoksa o da acıyor. Cidden acıyor. Dikkat edin. Lazerden önce dikkat etmeniz gereken başka bir şey. E, lazere gideceğiniz zaman vücudunuzda herhangi bir şey bulunmaması gerekiyor. Yani krem olsun, deodorant olsun kullanmayın. Daha etkili olsun. Yani çünkü hani cildinizde bir krem varken bir şey yapılması var. Bir bir şey yokken bir şey yapılması var. Direkt cildinize nüfus etmesi açısından lazerin, atışın hiçbir şey sürmemeniz en sağlıklısı olacaktır. Bunlar tabii benim ve lazercimin, güzellik merkezindeki uzmanın bana söylediği şeyler. Sizinki farklı şey söylüyorsa siz onu uygulayın.
Yani o konuda da anlaşalım. Hani benimki bu şekilde, ben böyle dedim diye illa böyle olmak zorunda da değil. Hani sizinki farklıdır, daha ne bileyim cildiniz farklıdır, başka bir şey uygulanması gerekiyordur. O zaman başka bir şey uygulanılır. Çünkü her cilt, her şey aynı değil. Lazere girmeden önce bu tür tıraş işlemlerinizi hallettiniz, lazerinize girdiniz. Lazerden çıktıktan sonra cildinize nemlendirici ve güneş kremi uygulamanız gerekiyor. Ve güneşte kesinlikle durmamanız gerekiyor. Ve mümkünse o günde duş almayın ki lazer işlesin, nüfus etsin, çok daha etkili olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Merak ettiğiniz varsa yorum kısmından veya Instagram'dan bana sorabilirsiniz. Tekrar teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar güzel bir gün diliyorum. Kendinize güzel bakın.